Arkadaşlar bugün e, Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta da T N T paketi indirdim ben bir tane. E, onu test edeceğiz. Şöyle yeni dünya oluştur diyelim. E, lütfen bir like ve bir aboneyi unutmayın arkadaşlar. E, yaratıcı moduna geçelim şöyle. E, çok kolaya alalım çünkü bir şey ya rahatsız etmesinler bizi. E, düz mü olsun, sonsuz mu? Sonsuz olsun. Ee, hemen girelim. Oğlum şeyi unutuyordum, paketi unutuyordum, her şeyi yani. Evet, e, dünyamızı oluşturduk. Arazi oluşturuluyor. Evet, şu an. Evet, şu an gidip bakalım. Paket işe yaramış mı, gelmiş mi eşyamış ya? Neredesiniz eşyalar? Ortalarda bir şey var mı? Yok şu. Bakalım şuralardan başlayalım. Orada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ya bunları boş ver şu an. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ee, bakıyoruz. Yumurtalar var burada. Yok, bunlarda da yok. Vallahi şu an e, kontrol edelim. Şöyle. E, B B evet şöyle. T N T. Arkadaşlar yalanmış. Ama bir T N T yollayalım bize. Tıp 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 tıp. Yolladık. Şimdi şöyle kapalım bir tane çakma. Patlatalım. Dit dit. Patlayın bakayım. Of. Arkadaşlar işe yaramadı. Ben hemen başka bir T N T modunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar hemen bir e, T N T değil de e, şey dynamit neydi? Oğlum dinamit dinamit. Heh, dinamit modu buldum. Böyle atıyorsun elinden öyle işte. E, dinamit. T N T değil yani.
Ee, yüklenme ekranındayız şu an. Şuranın işini acaba ben. Arkadaşlar e, siz bunu bekleyemezsiniz herhalde. Ben hemen bir server açıp geliyorum. Evet, içeriye aktarılmış. Şimdi ben bir e, server açalım. Şu yeni dünya oluştura basalım hadi. Ee, yaratıcı çok kolay ve paketimizi de şey yapalım. Evet, Dynamite mod. Buradan da kabul edelim. Ay şunu da şuradan da kabul edelim şundan. Okey, tamam, şimdi e, oluştura basalım. Hoglingler e, kızın mantarıyla beslenirler. Arazi oluşturuluyor. Biliyor muydum? Abi çok bekletiyor. Heh. Geldi. Okey, şimdi test edelim şöyle. Diğer T N T'ler gelmiş mi? Daha sağlam bir mont paket yaptım. Hah, burada. Bir tane dinamit burada. Dinamit bir tane burada. Bir tane dinamit de burada. Kontrol edelim hepsini. Şurada bir tane dinamit. Şurada bir tane dinamit. Hmm. Başka dinamit var mı? Bakalım. Sarı dinamit var bizde. Şuna bakalım. Evet arkadaşlar, dinamitlerimiz bu kadarmış. Çok azmış. Ee, T N T'lere falan da bakayım şimdi. Bir tane T N T var. T N T yok kardeşim. Yok yani. Yok vallahi yok yani. Hemen bir tane dinamitimizi e, dinamit yani deneyelim. İlk önce normalinden başlayalım.
Normalinden başlayalım. Kırmızı atalım. Aa, normal şans bile. Ay pardon. T N T. At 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 her yeri del del. Hemen e, sarıya geçelim. Oğlum kastık ya. Heh. Hemen sarıya geçelim. Dur aa, oyun kendine gelsin. Ben şuradan uzaklaşayım. Evet, sarıya atalım. Sarı da direkt patlatıyormuş. Diu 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 diu. Sarı direkt patlatıyormuş yani, bunda bir sıkıntı yok. Ee, Ender şey e, buna bakalım. Bu da bayağı patlatıyormuş yani. Abi bir e, karşılaştıralım. Şimdi ilk önce şundan başlayalım. Şu normal T N T bilirsiniz zaten. Minicik bir şey patlatıyor. Tamam. İkincisi sarı T N T böyle patlatıyor. Mavi T N T burada şöyle patlatıyor. Bir de e, büyü büyülü e, T N T da, dinamit işte bak böyle patlatıyor. Oha lan, lapis burada. Aa, çıkması zor aslında lapisin yerde. Kır ya kır. Aa, işimize yaramaz ama kıralım ya. Anca çıkar. Oy oy. Şimdi e, delik açalım şuradan. Yere delik açalım şöyle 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 büyük bir delik. Aç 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 delik aç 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 hepsini. Bütün türlü bütün türlüleri atalım. Aşağısına bakalım şimdi çok dur. Ee, önce her şeyi yok edelim. Kill. Kill. Ee, et. Ee, et e, e. Okay. Evet oldu. Ee, şöyle inelim aşağı nasıl olmuş. Ee, bunları bunları bu T N T açmamıştır değil mi? Aa! Şey var lan. Neydi bunun ismi? Blazer miydi? Neydi oğlum, ben bunun ismini hatırlayamadım. Bu arada ilk defa geliyorum ha.
Eskiden görmüştüm bir tane de. Aa, neydi bunun ismi ya? Unuttum. Hani neydi? Oha oğlum, ne kadar çok şey çıkıyor lan. Neden bu kadar şey çıkıyor? Gördüm yani. Gördüğümde bu kadar çıkmıyordu kanka. Bakalım şurada da var bakın. Hatırlı. İsmini hatırlamam lazım. Allah. Aç bakalım. Şeyden çıkıyor. Boş ver. Al hepsini. Şöyle. Burayı da patlatalım. Okey. Şöyle. Patlat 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 patlat. Boşluk bir yere çıkana kadar patlatacağım. Dur, havaya patlatalım. Bütün laser gitti. Ee, evet kesin yolda çıkan sandıkları bile kırdım. Yani ben dışarıya çıkmak istiyorum ama burada sıkıldık. Çıkın oğlum. Çık çık. Tip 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 tip. Heh, çıktık. Lan. Aa! Ne oldu lan az önce? Dur bir dakika. Öyle bir şey mi vardı lan? Şöyle iki tane atalım. Aa. Uhu. Bebeler, siz hiçbir şey yakamıyorsunuz. Eee. Ee. Aa. Aa kardeşim bak, kardeşim demeyi bırakayım artık. Ee, bütün T N T'leri atalım. Uy, ayılara bak nasıl açtılar. Evet, e, umarım umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Bay bay.